kurtulur. Bu bir tövbe duasıdır. Bu bir dönüş duasıdır. Bu isimle Allah'a yönelene Allah cevap verir. Yunus'a cevap verdiği gibi Yunus peygambere, biliyorsunuz Yunus aleyhisselam Allah'ın izni olmadan kavminin zulmünden artık uzak durmak için hicret etti. Hicret izinle olur. Hicretsiz izinsiz hicrete çıkan insanlar mutlaka imtihana tabi tutulurlar. Yunus'un imtihanı da Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın da buydu. Efendim bu dua peygamberlerin tümünün sığındığı bir duadır. Bir Müslüman hastalığında bu kelimeleri 40 defa okursa bu hastalıktan kurtulur, ölecekse de şehit olur. Efendim devam ediyoruz. Biraz sonra kısa bir aramız var. Çok kısa bir aradan sonra döndüğümüzde Hazreti Hasan'ın evine doğru yürüyeceğiz. Çok kısa bir aradan sonra.
Dizi ATV'de izlenir.
Selamların en güzeliyle sabah namazı sonrasıdır. Sabah namazının sonrasıdır. Mescitten bir adam çıkar. Yüzü erkeklerin en güzel yüzü.
Yüzüne bakan bir daha bakmadan dönemez. Yüzüne bir bakan bir daha bakmak ister. Yüzüne bir defa bakan sarsılır. Döner bir daha. Bir daha bakar. Şu mütevazi adam bir gölge, bir silüet gibi yöneliyor. Soruyoruz Medine'sinde, yaklaşıyoruz arkasından. Onu görüp selamlayan birini görüyoruz. Selamlayana diyoruz ki, kim bu adam? Kim şu güneş yüzlü adam? Dönüyor bize diyor ki, sen onu tanımadın mı? Hayır diyorum, tanımadım. O Hasan'dır diyor. Nereye gidiyor sabah namazından sonra? Dedesinin mezarının yanı tarafına. Uzaktan takip ediyorum Hasan'ı. Medine mescidinden çıkıyor. Namazdan sonra herkes dağılırken cübbesine bürünmüş, sarığını başına doğru indirmiş, yüzünü kapatmış, kum fırtınasına yakalanmış bir Arap'ın yaptığı gibi ağzına doğru indirmiş, ağzını kapatmış. Kimse tanımasın diye Resulullah'ın mescidinde mezarının duvarına sırtını dayamış. Güneş doğuncaya kadar sessiz, güneş doğuncaya kadar hiç oynamıyor yerinden. Bir duası vardır dilinden dökülen: Semiya sami'un bihamdilillahil azim, la şerike leh, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Şöyle diyordu, bir işitici işitti. Allah'a hamd ile anılırken Allah'ın ortağı yok, mülk onun, kudret onun, o her şeye muktedirdir. Güneş doğardı, güneş yükselirdi. İki rekat namaz kılardı. Sonra Resulullah'ın hanımlarının kapısını tek tek çalardı. Resulullah'ın hanımları kim o deyince Hasan bin Ali derdi. Ali'nin oğlu Hasan, bir emriniz var mı annem derdi. Sonra işlerini görürdü. Problemleri varsa giderir, sonra evine giderdi. Abdest alınca yüzü kıpkırmızı kesilirdi. Renk ter renge girerdi Hasan. Diyorlardı ki abdest alıyorsun nihayet, namaz kılacaksın.
Bu yüzünün kızarması niye? Bu kadar niye renkten renge giriyorsun? Diyordu ki biraz sonra kimin huzuruna çıkacağım farkında mısınız? Allah'ın huzuruna çıkacağım. Acaba beni kabul edecek mi, etmeyecek mi? Secde edeceğim ama secdemi kabul edecek mi, etmeyecek mi bilmiyorum ki. Biraz sonra muktedir bir Rabbin, bir ilahın huzuruna çıkacağım. Belki namazımı reddedecek, belki kabul etmeyecek. Bir büyük alimin ifadesiyle hayatımda Allah'tan korkan iki insan kadar korkanı görmedim. Yaratılmış insanlar içerisinde iki insan vardı ki kimse onlar kadar Allah'tan korkamazdı. Merak edip soruyoruz, kimdi o? Biri Hasan, biri Ömer bin Abdülaziz. Hazreti Ömer'in torunu Ömer bin Abdülaziz ve Hazreti Ali'nin oğlu Hasan. Sanki cehennem bu iki insan için yaratılmıştı. Sanki. Bu kadar yakınlar, bu kadar korkuyorlar. Hesabın farkındalar. Rabbi iyi tanıyorlardı. Bir gün Medine valisi Mervan ona kötü bir söz söyledi. Medine'ye yakışmayan Mervan. Ben hiç sevmedim. Ehli beyti sevmeyeni hiç sevmedim hayatım boyunca. Adı Mervan olsun, adı Yezid olsun. Kim olursa olsun. Hiç sevmedim. Allah o sevgiye hiç müsaade etmedi. Hiç etmesin. Bir gün Medine valisi Mervan ona kötü bir söz söyledi. Sağ eliyle Hazreti Hasan'ı itti. Hazreti Hasan o kadar halim, o kadar mazlum bir adamdı ki kendisini eliyle iten, sağ eliyle iten Mervan'a döndü ve şöyle dedi. Of dedi ya, of. İnsanlar sağ elini iyi iş için kullanır. Sen sağ elini kötü iş için kullanıyorsun. Bir Müslümanı itiyorsun. Bilmiyor musun ki sol el kullanılır kötü işlerde. İteceksen beni bari sol elinle it beni. O kadar halim ama iktidar o kadar korkuyordu Hasan'dan. Şam'ından Kufe'sine kadar, Medine'sine kadar iktidarı paylaşmış olan bütün sefihler, sahabeyi tenzih ederek konuşuyorum elbet, Hasan'dan ürküyorlardı. Şu zarif adamdan.
Vefat ettiği gün Mervan hüngür hüngür ağladığında Hazreti Hüseyin Mervan'a dönecektir, Medine valisine. Ona çok mu az çektirdin sen? Bugün gözyaşı döküyorsun, timsah gözyaşı derler ya hani halkımız. Onu kastediyor. Mervan diyecektir ki doğru diyorsun. Şu dağlardan daha ağırbaşlı bir adamı üzdüm. Şu dağlar kadar halim bir adamı üzdüm ben. Doğru diyorsun diyor. Bir gün bir yabancı Medine'ye girdi. Hazreti Ali'ye hakaret etmeye başladı. Hazreti Ali yok, vefat etmiş, şehit olmuş. Ağır sözler söyledi. İktidarın planladığı sefihlerden biri işte. Hazreti Hasan duydu adamı. Adamı çağırdı yanına. Adam yanına gelince otur dedi arkadaşım. Oturunca dedi ki sen buranın yabancısısın herhalde arkadaşım. Bir ihtiyacın var mı? Giderilecek bir derdin var mı? Derdine bir çare olalım mı senin? Yatacak yerin yoksa yatacak yer verelim. Yiyeceğin yoksa yemek verelim. Bir işin varsa düzeltelim. Sanki demin babasına söz söyleyen sefih o değilmiş gibi. Utanıyordu yabancı. Hazreti Ali için kötü söz söyleyen utanıyordu. Hazreti Ali'nin oğlunun bu güzelliği karşısında utanıyordu. Şimdi Hasan evinde hasta, derin öksürüyor. Her öksürdüğünde kan çıkıyor. Tam 40 gün boyunca kan kusmuştur. Tam 40 gün boyunca. Bazı tarih kitaplarının beyanına göre son zehirden sonra aniden ölmemiş. Tam 40 gün boyunca en son kusarken mübarek ağzından et parçası çıkmıştır. Acaba insanlar insanlara bu kadar nasıl ihanet eder? Nasıl bu kadar korkar? Nasıl zehirler birbiri ardınca? Belki 100 kez zehirlenecek Hasan bu kadar mı ürkütmüştü? Dünyaya taparcasına, dünyayla bütünleşmiş olanları bu kadar mı ürkütmüştü? Bu kadar mı sarsmıştı onları? Bu kadar mı? Bir gün Medine'de
Sen Mekke'de doğan yüce Resulsün, alemlere rahmet gönderilensin. Sana inananlar kurtuldu ebed, merhameti sonsuz ey peygamberim. Sana inananlar kurtuldu ebed, merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin, eşin yok benzerin cihanda senin, merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim, sevdalı ümmetin yoluna senin, eşin yok benzerin cihanda senin, merhameti sonsuz ey peygamberim.
Bir gün Medine'de alışveriş yapacak bir eşyayı pazarlık eder. O gün parası çıkmaz parası. Ama kendini hiç tanıtmaz. Adama der ki fiyat düşür biraz. Adam der ki hayır, daha çok kazan.